Hamam böceği. Yaşıyor musun, öldün mü? <laughs> Daha başkası yoktur yani. Bu büyücülüğü çok gördüm ben. Kendim de yaşadım en başlarda. Tek bir tane olsun, burnunu uzatır uzatmaz karşına çıkarıyorlar. Bunu akreple de yaptılar. Hem odamdayken hem buradan çıkacakken. Sineklerle de yapıyorlar. Kurtlarla da. Namaz kılacakken böceklerle de, sineklerle de. Akşam yaklaşırken tekrar ayak bileklerine baskılar yiyoruz. Nereden geliyorsa. Tahminen parazitlerini de öttürdüler ve koşan kedi nereden geldiğini belli ediyor. Evet, bunların kullandığı hayvanlar böyle parazitli işte. Toksoplazmalı PKK'dır diye yeni kedi edindi. Hepsi böyle parazitli. Edindiklerinin hepsi. Hiç şaşmıyor. Ve keskin nişancı gibi noktaya, noktaya, noktaya. Her ezan öncesi. Büyücülük gibi bir şey. Zaten büyücülük. Bir tane daha var orada çünkü. Kim bilir kaç tane vardır. Bakın bir tane daha siyah beyaz.
Tahminen burada girişteydi. Kameraya yakalanmadan oraya gitti. 24 saat. Orhan Seyfi Orhonluk.